Sekizinci Gün adlı şiirimi sunar. Her zaman sekizinci bir gün vardır çünkü. Düşle, hayalle gerçek arasında. O günün adı da gelecek. O gelecek de bir gün gelecek. Dün gece bütün ışıklarını ben yaktım şehrin. Hovardaca göz kırptım karanlığa. Tam 400 yıldız sayabildim bir defada. Bir kement fırlattım sonra gökyüzüne. En parlak yıldızı tuttum Samanyolu'ndan. Bağladım ulu bir ağaca. Adını güneş koydum. Her yan ışığa kesildi tümüyle. Güneşim gülümseyince yere. Dün gece ben parçaladım zifiri karanlığı. Sekizinci bir gün yaptım ben kendime. Adını yarın koydum. Cadde boylarında, meydanlarda, ıssız sokaklarında şehrin başladı o vakır yürüyüşü ışığın. Dağıldı gecenin rengi, kayboldu karanlıklar. Bembeyaz duygularla başladı söylemeye güneş, ışık türküsünü aydınlığın. Adını doğacak koydum. Neşeli, mutlu, cıvıl cıvıl kalabalıklar doluştu sokaklara. Dost gülücüklü, sevgi dolu yürekleri. Seslerinde buram buram kahkaha. Hani uzatsalar, sanki uzatsalar birbirine değecekti elleri. Adını dostluk, kardeşlik koydum. Işık türküsünü söylemeye başladı güneş ve bembeyaz duygular insanların yüreklerine de doluştu. Adını doğacak koydum. Bir adam vardı kalabalıklar arasında, ilerlemiş yaşlarda. Gözlerini kısarak gülümseyen bir adam. O tertemiz bakışlarının pırıltısında bir işaret gördüm. İçten ve sımsıcak. Halka halka dağılan bir işaret. Adını sevgi koydum. İnsanlar çalışıyordu her yerde. Selamlar salarak birbirine seher yeliyle. Ve ekinde, okulda, pazarda, fabrikaların tüten bacasından bile türküler yankılanıyordu kulağıma. Hep bir ağızdan söylenen türküler. Adını barış koydum.
Saatin bilmem kaçıydı ayıldığımda derin uykumdan. Sabahın ilk ışıkları vuruyordu cama. Neşeli çocuk cıvıltıları dolduracaktı birazdan sokakları, evleri, okulları. Yani demek ki ne kadar karanlık da olsa gece, güneş doğmayı asla unutmuyordu. Tıpkı umutlarımız gibi. Adını Umut koydum. Dün gece ben yaktım bütün ışıklarını şehrin. Dün gece ben yok ettim zifiri karanlığı. Kendime 8. bir gün yapmıştım ben dün gece. Her şeyi söylemek ve düşünmek mümkündü o gün. Özgürce. <laughs> Demek dün gece ben güzel bir düş gördüm. Düşümü hayra yordum. Adını gelecek koydum. Gelecek.
Memnun Bey.